Arkadaşlar
Biliyordum biz sanki biliyorum.
hadi gel.
Biliyorum. Ah, ben sizi görsün.
Oğlum yiyeceğim ben bunu yiyemem.
Oh Özgem, açsalar baksak.
Hayatta yiyemem. Hayatta ben seni yiyemedim.
Hakkını helal et. Üzdüysem özür dilerim.
Oh. Oh, gitme dedim, bir sözümü dinlemedim be oğlum.
Emanetlerinize güzel bakın.
Gitme dedim o kadar.
Emanetine güzel bakacağım Ferhat. Emanetine güzel bakacağım abi. Allah bana uzun ömür verirse inşallah.
Gel güzelim.
Ama ben de çok yaşamam.
Off-road, ne demekse off-road, yabancı kelime. Ulan daha ki yürü.
Biz ne mutluyduk ya. Biz ne mutluyduk seninle ya. Biz ne mutluyduk seninle. İpek gibi bir çocuktu bu. Bu da öyleydi.
Ağlasın boşalsın. Öyle seni bırak aldım. Onu boşaltamaz. Ağlasın.
Kararları yoktu bunların. Ah. Ah. Ah bu Ferhat'ımın bu abi. Ah ben öldüm ben. Ben öldüm ben öldüm. Kardeşim ayrılmazlardı. Bak burada da ayrılmıyorlar ya. Burada da ayrılmıyorlar ya. Arkadaşlar ben bu acıya nasıl dayanacağım?
Neyse bana. Neyse Allah yapacak bir şeyimiz yok. Duadan başka bir şeyimiz gelmeyecek ya.
Baro başkanlığı zormuş. Bugün öğrendim. Özge benim meslektaşlıktan öte okul arkadaşımdı. Kardeşimdi. Ferhat bizim oğlumuz gibiydi. Bu en zor görevmiş.
Takdir Allah'ın ama insanız. Her ölüm erken ölüm derler de genç ölüm çok acı. Sözün bittiği yerde olunca söyleyecek söz de bulmak zor. Üstlerinde, üzerlerinde şerefle taşıdıkları cübbeleriyle uğrayacağız bugün. Hep beraber. Arkalarında yalnızca meslektaşlarım değil, yalnız adliye camiası, hakim arkadaşlarımız, savcı arkadaşlarımız değil, bütün Söke'yi ağlattılar. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Helal. Allah rahmet eylesin diyecek başka bir sözüm yok. Allah Müge kardeşim.
Sayın ile her ikisinin müşterek akrabaları olan Mehmet Sayın'a Allah'tan rahmet ve mağfiret diliyoruz. Ee, daha sonra da başta en yakın en yakın akrabalar olmak üzere bütün akrabalarına, eş dost ve meslek grubuna ve tüm adliye camiasına başsağlığı diliyoruz. Allah bir daha e, bu şekilde acıları e, bizim camiamıza göstermesin.
Eşiyle abinin oğlu.
Demir var.